Haber bülteninden mutlu günler, hoş vakitler diliyoruz sayın seyirciler. Güzel bir cumartesi gününde on iki Nisan cumartesi gününün ilk yarısına yansıyan gelişmelerle karşınızda olmayı sürdürüyoruz. dördüncü Antalya Diplomasi Forumu iki bin yirmi beş ayrışan dünyada diplomasiyi sahiplenmek temasıyla dün başladı. Forumun açılışında konuşan Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliğinin ve eşit uluslararası statüsünün tescili için çabalarını son dönemde artırdıklarını kaydetti. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da Antalya Diplomasi Forumu kapsamında düzenlenen Yusuf Erim yönetimindeki programa katıldı. Uluslararası topluma çağrıda bulunan Tatar, bu adaletsizliği ve insanlık dışı izolasyonu sona erdirin dedi.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayesinde Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın ev sahipliğinde düzenlenen dördüncü Antalya Diplomasi Forumu Belek Turizm Bölgesi'ndeki Nest Kongre Merkezi'nde başladı.
Savaşa doymuş Suriyeli kardeşlerimize bunları tekrar yaşatma niyeti olanlar hesaplarını buna göre yapmalıdır.
Ayrışan dünyada diplomasiyi sahiplenmek ana temasıyla düzenlenen Antalya Diplomasi Forumu dünya liderleri ve hükümet yetkililerini bir araya getirdi.
Soğukkanlılığımızı, sabrımızı, meseleleri diyalog yoluyla çözme tavrımızı kimse yanlış anlamamalı, yanlış yorumlamamalı.
Foruma Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Başbakan Ünal Üstel ve Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu da katıldı.
Sükunetimiz birilerini çok hatalı heveslere sürüklememelidir.
Forumun açılışında konuşan Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan gündeme dair önemli mesajlar verirken Kıbrıs konusuna da ayrı bir parantez açtı.
Tekrar söylüyorum. Biz Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliğinin ve eşit uluslararası statüsünün tescili için çabalarımızı son dönemde artırdık. Adada adalet tecelli edene kadar bunu sabırla sürdüreceğiz.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da Antalya Diplomasi Forumu kapsamında düzenlenen Yusuf Erim yönetimindeki programa konuşmacı olarak katıldı. Tatar konuşmasında uluslararası topluma çağrı yaparak Kıbrıs Türk halkının sesini duyun, bu adaletsizliği ve insanlık dışı izolasyonu sona erdirin, haklarımızı geri verin dedi.
Has announced already arrived during this program that Turkey is prepared to help Cyprus with regard to electricity, with regard to water, with regard to trade, with regard to commerce.
Geçen ay Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri himayesinde Cenevre'de düzenlenen gayri resmi Kıbrıs toplantısına işaret eden Tatar, Kıbrıs Adası'nın geleceği için karşılıklı yarar sağlayacak konularda diyaloğa ve işbirliğine her zaman açığım diye konuştu.
And if there is going to be a solution to the Cyprus problem, can you imagine how this would reflect on the economy? Cyprus can surpass and go further than Dubai and Singapore, not only about tourism, but also for investment in commerce and, and, and sectors like that.
Tatar, adil ve kalıcı bir çözümün Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliği ve eşit uluslararası statüsünün tanınması temelinde mümkün olduğunun bir kez daha altını çizerek Kıbrıs Türk halkının temel haklardan mahrum bırakıldığını, doğrudan uçuş, ticaret ve temaslar gibi en basit insani haklara dahi erişemediğini vurguladı.
At our universities, because we have been able to invest in infrastructure at all the universities, and we now have libraries, digital libraries. You can just press the button and any information is there. We are not recognized, but press the button and all the information is there.
Tatar, B M Genel Kurulu'nun her yıl düzenlenen oturumlarında Kıbrıs Türk halkına uygulanan izolasyonların kaldırılması ve dünya ülkelerinin K K T C ile ekonomik, siyasi ve diplomatik ilişkiler kurması yönünde çağrı yapan Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.
So, because of this digitalization and technological improvement, the Turkish Cypriots have been able to They have a success out of a lot of things.
Federasyon temelindeki çözüm önerilerinin yıllardır sonuç vermediğini bir kez daha dile getiren Tatar, Avrupa Birliği çatısı altında iki ayrı egemen eşit devlet temelinde çözümün tek gerçekçi yol olduğunu vurguladı.
Jubilee program that Turkey is prepared to help Cyprus with regard to electricity, with regard to water, with regard to trade, with regard to commerce.
Uluslararası toplum dünyanın diğer bölgelerinde iki devletli çözümlere destek verirken Kıbrıs Adası'nda gerçekte iki demokrasi ve iki devlet olduğunu neden göremiyor diye soran Cumhurbaşkanı Tatar, bu gerçekleri görmezden gelmek çözüm bulunmasına yardımcı olmayacaktır ifadelerini kullandı.
And if there is going to be a solution to the Cyprus problem, can you imagine how this would reflect on the economy? Cyprus can surpass, go further than Dubai and Singapore, not only our tourism, but investment in.
Formuna katıldı. Başbakan Üstel, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Antalya Diplomasi Forumu'nda Kıbrıs konusundaki mesaj, mesajının Kıbrıs Türk halkıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin ortak vizyonu, vizyonunu açıkça ortaya koyduğunu söyledi.
Başbakan Ünal Üstel, on üç Nisan'a kadar devam edecek olan dördüncü Antalya Diplomasi Forumu'na katılmak üzere Antalya'ya gitti. Üstel, forumun açılışı sonrasında yaptığı açıklamada Antalya Diplomasi Forumu'nun açılış törenine katılmaktan büyük bir memnuniyet duyduklarını söyledi. Forumun giderek ayrışan bir dünyada diplomasiyi ve diyaloğu güçlendirme çabalarına önemli katkılar sunacağına inandığını kaydeden Üstel, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın konuşmasında bir kez daha altını çizerek vurguladığı egemen eşitliğimizin ve eşit uluslararası statümüzün tescilini sağlamak için çabalarımızı artırdık. Adalet tecelli edene kadar bunu sabırla sürdüreceğiz cümlesi Kıbrıs Türk halkıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin ortak vizyonunu açıkça ortaya koymaktadır dedi. Üstel, Türkiye Cumhuriyeti'nin güçlü desteğiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak belirledikleri yeni hedefler doğrultusunda uluslararası alanda daha görünür, sesi daha gür çıkan ve proaktif bir dış politika anlayışıyla hareket etmeye devam ettiklerini söyledi. K K T C olarak günün gerçeklerini inkar etmeyen, iki devletin işbirliğine dayalı, bölgesel ve küresel barışa katkı sağlamayı amaçlayan istikrarlı bir işbirliğine her zaman açık olduklarını vurgulayan Üstel, Antalya Diplomasi Forumu çerçevesinde gerçekleştirdikleri temaslarda bu vizyonu dile getirmeye devam edeceklerini belirtti. Üstel, forumun dünya barışına katkı sağlamasını da temenni etti.
Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Antalya'da bulunan Cumhurbaşkanı Tatar ve Başbakan Üstel'le ayrı ayrı görüştü. Görüşmelere ilişkin sosyal medya hesabından paylaşım yapan Yılmaz, Türkiye'nin iki devletli çözüm vizyon, vizyonuna verdiği desteği vurguladı.
Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, dördüncü Antalya Diplomasi Forumu'na katılmak için Antalya'da bulunan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Başbakan Ünal Üstel'le ayrı ayrı görüştü. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz görüşmelere ilişkin X hesabından açıklama yaptı. Tatar'la yaptığı görüşmeye ilişkin paylaşımında Yılmaz, Cenevre'de gerçekleştirilen genişletilmiş gayri resmi toplantıya işaret etti. Cumhurbaşkanı Tatar'ın ortaya koyduğu ilkeli duruşu ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemen eşitliğiyle eşit uluslararası statü temelindeki iki devletli çözüm vizyonunu kararlılıkla desteklediklerini belirten Yılmaz, adanın gerçeklerine dayalı, adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir çözümün ancak bu zeminde mümkün olabileceğine inanç belirtti. Yılmaz paylaşımında K K T C'nin kalkınması, Kıbrıs Türk'ünün huzur ve refahı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası toplumun saygın bir üyesi haline gelmesi için desteğimizi sürdüreceğiz notunu da düştü. Başbakan Üstel'le yaptığı görüşmeye ilişkinse Yılmaz, iki bin yirmi beş İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması'nın uygulama süreciyle teknoloji ve dijitalleşme alanındaki işbirliği olanaklarının ele alındığını belirtti. Yılmaz, Türkiye Sayın Cumhurbaşkanı Tatar'ın iki devletli çözüm vizyonuna tam destek vermekte, adil, kalıcı ve gerçekçi bir çözümün bu zeminde mümkün olduğuna inanmaktadır. K K T C'nin müreffeh geleceği için desteğimizi kararlılıkla sürdüreceğiz ifadelerini kullandı.
Türkiye Milli Savunma Bakanlığı'nın Kıbrıs Türk'ü Şehitlerini Anıyor programının on dördüncü bölümü yayımlandı. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun hazırladığı program Kıbrıs Türk'ünün bağımsızlık mücadelesini konu alıyor.
Türkiye Milli Savunma Bakanlığı'nın X hesabından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun hazırladığı Kıbrıs Türk'ünün bağımsızlık mücadelesini konu alan, bu uğurda canlarını vermiş aziz şehitlerin yad edildiği, yaşanan acılar ve kahramanlık hikayelerinin paylaşıldığı Kıbrıs Türk'ü Şehitlerini Anıyor programının on dördüncü bölümü yayınlandı.
Yüzbaşı Bugün Sayın Komutanım, kıymetli konuklar, saygıdeğer şehitler.
Kıbrıs'ta E O K terör örgütünün ve Rumların yaptıkları mezalimleri unutturmamak için elimizden gelen her türlü gayreti göstermeye devam edeceğiz.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tarih, kahramanların fedakarlıklarıyla yazılır. Ve Kıbrıs'ın bağrında vatan toprağına düşen her damla kan, özgürlüğün bedelidir. Gazilik ve şehitlikse cesaretin, azmin ve vatan sevgisinin bir simgesidir. Bugün burada hayatını anlatacağımız şehidimiz de böylesi şerefli bir simgeyi evlatlarının ve eşinin göğsüne madalya olarak takan bir kahramanımızdır.
Evet sayın seyirciler, Halkın Partisi dördüncü olan Genel Kongresi bugün yapılıyor. Genel Kongrede Genel Başkan ve yeni parti meclisi seçilecek. Kongrede ayrıca parti tüzüğünde bir takım değişikliklere de gidilecek.
Halkın Partisi dördüncü olan Genel Kongresi bugün gerçekleştiriliyor. Halkın Partisi'nden yapılan açıklamaya göre Yakın Doğu Üniversitesi Kütüphane Salonu'nda yer alacak Genel Kongre saat on beşte başlayacak. Genel Kongrede Genel Başkan ve yeni parti meclisi seçilecek. Kongrede parti tüzüğünde bir takım değişikliklere de gidilecek.
Yüksek Seçim Kurulu ise seçim sürecine yönelik hazırlıklarını sürdürüyor. Bu kapsamda ülke genelinde altı ilçede seçim kurulları oluşturuldu. Kurullar sekiz Ağustos itibarıyla görevine başlayacak.
Yüksek Seçim Kurulu Lefkoşa, Gazimağusa, Girne, Güzelyurt, İskele ve Lefke'de ilçe seçim kurullarını oluşturdu. Kurullar seçim ve halk oylaması yasasının yirmi birinci maddesi uyarınca Yüksek Seçim Kurulu'nun oy çokluğuyla aldığı kararla belirlendi. Resmi gazetede yayımlanan karar sekiz Ağustos itibariyle yürürlüğe girecek. İlçe seçim kurullarında başkanlık görevini ilgili ilçelerdeki kaza mahkemesi başkanları üstlenecek. Asli ve yedek üyeler ise yine yargıçlar arasından seçildi. Kurullarda seçilen başkanlar şöyle: Lefkoşa İlçe Seçim Kurulu Başkanı, Kaza Mahkemesi Başkanı Dürüye Elkıran, Gazimağusa Kurul Başkanı, Kaza Mahkemesi Başkanı Fadıl Aksun, Girne İlçe Seçim Kurulu Başkanı Nüvit Gazi Hacı, Güzelyurt Kurul Başkanı, Kaza Mahkemesi Başkanı Banu Soyer, İskele İlçe Seçim Kurulu Başkanı Musa Avcıoğlu, Lefke Kurul Başkanı Pınar Beyoğlu.
Dış haberlerle devam edelim. Amerika Birleşik Devletleri ile İran yeni bir nükleer anlaşma için bugün masaya oturuyor. Ancak görüşme öncesi Beyaz Saray'dan İran'a yine tehdit mesajı geldi. İran ise Amerika Birleşik Devletleri'nin tehditleri bir kenara bırakması halinde anlaşma ihtimalinin yüksek olduğunu bildirdi.
Amerika Birleşik Devletleri ile İran yeni bir nükleer anlaşma için bugün görüşecek. Amerikan tarafını Başkan Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff, İran tarafını ise Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi temsil edecek. Müzakerelerin nasıl ilerleyeceği ise belirsiz. Amerika Birleşik Devletleri doğrudan görüşmelerde ısrar ederken Tahran dolaylı müzakerelerden yana. İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Mecit Taht-Revançi, Amerikan tarafı ilgisiz konuları ve talepleri gündeme getirmez ve tehditlerden vazgeçerse bir anlaşmaya varma olasılığı yüksektir. İran karşılıklı saygıya dayalı diyalog ve etkileşime inanır ve her türlü zorbalığı reddeder ifadelerini kullandı. Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt ise diplomasinin işe yaramaması durumunda diğer tüm seçeneklerin masada olacağı uyarısında bulundu.
Leavitt, başkan ayrıca İranlılara ve ulusal güvenlik ekibine tüm seçeneklerin masada olduğunu ve İran'ın bir seçim yapması gerektiğini de çok açık bir şekilde ifade etti. Ya Başkan Trump'ın taleplerini kabul edersiniz ya da bunun bedeli ağır olur dedi.
Hindistan ve Nepal ise sellere teslim. İki, gün, iki ülkede son iki günde şiddetli yağışlar sonucu yüzden fazla kişi hayatını kaybetti.
Güney Asya ülkeleri Hindistan ve Nepal'de son iki günde mevsim normallerinin dışında şiddetli yağmur etkili oluyor. Yağışlar nedeniyle Hindistan'ın Bihar eyaletinde seksen iki kişi hayatını kaybederken ülkenin en kalabalık eyaleti Uttar Pradesh'te ise yıldırım ve fırtına sebebiyle on sekiz kişi yaşamını yitirdi. Nepal'de de yıldırım düşmesi ve şiddetli yağışlar sonrası sekiz kişi öldü. Hint basınındaki hava durumu tahminlerine göre bölgede ilerleyen günlerde daha fazla yağış bekleniyor.
Evet sayın seyirciler, yeniden iç gelişmelerdeyiz ve hava durumuna bakalım şimdi. Ülkemiz yeniden yağışlı havanın etkisi altında. Yarın ve pazartesi günü yağmur beklenirken hava sıcaklıklarının önümüzdeki haftaysa dört ila beş derece yükselmesi bekleniyor.
Meteoroloji Dairesi'nin on sekiz Nisan Cuma'ya kadar olan tahminlerine göre yarın ve on dört Nisan Pazartesi günü yer yer veya gök gürültülü sağanak bekleniyor. Diğer günlerse az bulutlu geçecek. En yüksek hava sıcaklığı periyodun ilk yarısında iç kesimlerde ve sahillerde on sekiz yirmi bir, ikinci yarısında ise iç kesimlerde yirmi dört yirmi yedi, sahillerde de yirmi yirmi üç derece dolaylarında seyredecek. Rüzgarsa periyodun ilk iki günü kuzey ve doğudan orta kuvvette, diğer günlerde ise kuzey ve batıdan orta kuvvette zaman zaman kuvvetle esecek.
Kale dört yol ana yoluysa motosiklet drag yarışı nedeniyle yarın trafiğe kapalı olacak.
Polis basın subaylığı Geçitkale dört yol ana yolunun motosiklet drag yarışı nedeniyle yarın trafik akışına kapatılacağını duyurdu. Buna göre Geçitkale dört yol ana yolunun Kanizi Petrol Çemberi ile dört yol alan içi çemberi arasında kalan yol güzergahı yedi on dokuz saatlerinde çift yönlü olarak trafik akışına kapalı olacak. Yarış süresince ulaşım Geçitkale Elektrik Santrali yol güzergahı üzerinden sağlanacak. Açıklamada güzergahı kullanacak sürücülerin kendilerinin ve yarışmacıların can ve mal güvenliği açısından yavaş ve dikkatli seyretmesi, trafik işaret ve işaretçilerine uyması çağrısında bulunuldu.
Yağışlı hava bugün ve yarın yapılması planlanan bazı festivallerin ertelenmesine neden oldu. Bağlıköy Eko Gün ise Vehit Nekipzade'nin vefatı nedeniyle ertelendi.
Akdeniz Ayreli Festivali ile on üçüncü Mor Menekşe Enginar Festivali yağışlı hava nedeniyle ertelendi. Akdeniz Ayreli Festivali on dokuz yirmi Nisan, Mor Menekşe Enginar Festivali ise yirmi altı yirmi yedi Nisan'da yapılacak. Öte yandan Bağlıköy Ekogün etkinliği Vehit Nekipzade'nin vefatı nedeniyle yirmi Nisan'a ertelendi.
Evet sayın seyirciler, gün ortası haber bültenine yansıyan gelişmelerle karşınızdaydık. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Bölgemiz alçak basınç sistemiyle nemli ve serin hava kütlesinin etkisinde kalacak olan yurdumuzda havanın parçalı bulutlu, yarınsa sağanak, bir ara gök gürültülü sağanak yağmurlu geçmesi bekleniyor. Rüzgarınsa kuzey ve doğu yönlerden orta kuvvette esmesi bekleniyor. Bugün gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da yirmi, Girne'de yirmi, Alevkayası'nda on altı, Güzelyurt'ta yirmi bir, Gazimağusa'da yirmi bir, Lefke'de yirmi bir, Yeni Erenköy'de on dokuz ve İskele'de yirmi derece dolaylarında olacak. Bu gece en düşük hava sıcaklığı Lefkoşa'da on, Girne'de on iki, Alevkayası'nda altı, Güzelyurt'ta on, Gazimağusa'da on bir, Lefke'de on bir, Yeni Erenköy'de on iki ve İskele'de dokuz derece dolaylarında olacak. Yarın gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da on dokuz, Girne'de on dokuz, Alevkayası'nda on dört, Güzelyurt'ta on sekiz, Gazimağusa'da yirmi, Lefke'de on dokuz, Yeni Erenköy'de on yedi ve İskele'de on dokuz derece dolaylarında olacak. Bölgemiz denizlerinde hava bugün parçalı bulutlu, rüzgarsa kuzey ve doğu yönlerden üç ila beş kuvvetinde esecek. Deniz orta dalgalı, tahmini dalga yüksekliği iki metre dolaylarında olacak.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sundu.